عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, hutbemiz birlik ve beraberlik hakkındadır. Allah'ın lütuf ve inayetiyle kardeş olan, aynı safta omuz omuza Cenab-ı Hakk'ın divanına duran, aynı iman ve şuurla bir arada bulunan aziz müminler, Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ashabına şöyle buyurmuştu: Allah'ın peygamber ya da şehit olmayan öyle kulları vardır ki kıyamet gününde Allah'a olan yakınlıkları sebebiyle peygamberler ve şehitler onlara gıpta ederler. Bu büyük müjdeyi işiten sahabe-i kiram, "Ya Resulallah, bunlar kimlerdir?" diye sordu. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi: Bunlar aralarında akrabalık bağı ya da herhangi bir menfaat bulunmayan, sırf Allah için birbirlerini sevenlerdir. Kıymetli Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, tevhid ve vahdet dinidir. Birlik ve beraberlik dinidir. Yardımlaşma ve dayanışma dinidir. Dinimiz toplumun bütün fertleriyle iyilik ve adalet esasına dayalı ilişkiler kurmamızı, sevgi ve saygı içinde kardeşçe yaşamamızı, şefkat ve merhametle birbirimize muamele etmemizi emretmiştir. Birbirimize sırt dönmeyi, ilgi ve alakayı kesmeyi, kardeşlik bağlarını koparmayı, her türlü olumsuz söz ve davranışta bulunmayı da yasaklamıştır.
Nitekim Yüce Rabbimiz Estaizu billah ve i'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin buyurmaktadır. İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy, girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyerek bu ayet-i kerimeyi muhteşem bir şekilde anlatmaya çalışmıştır. Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olun. Değerli Müslümanlar, bizler aynı dine inanan, aynı Allah'a kulluk eden, aynı kıbleye yönelen, aynı kitabı rehber edinen, aynı peygambere gönül veren müminleriz. Dünyaya barış ve adaletin en güzel örneklerini sunan, din, vatan, bayrak ve mukaddesat uğruna fedai can eyleyen şanlı bir ecdadın torunlarıyız. Başa kalkmadan, karşılık beklemeden, kökenine, inancına, mezhebine ve düşüncesine bakmadan, insan onurunu rencide etmeden ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi kendine şiar edinen bir medeniyetin temsilcileriyiz. Böylesine köklü bir medeniyetin mensubu olan bizlere düşen kardeşlik ahlakını kuşanmak, gönül alıcı söz ve davranışlarla birbirimizin hukukunu gözetmektir. Aziz müminler, hürriyetimizin nişanesi, hepimizin ortak yurdu olan cennet vatanımız, ecdadımızın bizlere bir emanetidir. Şanlı bayrağımız, bağımsızlığımızın sembolüdür. Gölgesinde kardeşçe yaşayabilmek için hepimizi yer, hepimize yer vardır. Şehadetleri dinin temeli olan ezanı Muhammed'i bizleri birliğe ve kardeşliğe çağırmaktadır. Öyleyse farklılıklarımızı bir zenginlik kabul edelim. Bizi kardeş kılan, bizi millet yapan değerlerimize sımsıkı sarılalım. Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini asla unutmayalım. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir beden gibidir. Kıymetli kardeşlerim, İçinde bulunduğumuz Mayıs ayı Anadolu'nun İslam'a açılan ilk kapısı Diyarbakır yöresinin sahabe-i kiram tarafından fethedildiği aydır. Önümüzdeki pazartesi günü ise İstanbul'un fethinin beş yüz yetmişinci yıl dönümüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İstanbul'un fethini şöyle müjdelemiştir. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır ve o asker ne güzel askerdir. Aziz kardeşlerim, şanlı ecdadımızın gönlüne İstanbul'u fethetme sevdasını düşüren, asrın en ileri bilgi ve teknolojisinden istifade ederek aşılmaz denilen surları yerle yeksan ettiren, inanç ve azimle gemileri karadan yürüten, Ayasofya'yı fethin sembolüne, İslam'ın mabedine dönüştüren işte bu peygamber müjdesine nail olma isteğidir. Bu vesileyle şanlı ecdadımızı, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle yad ediyorum. Hutbemi şu ayet-i kerime ile bitiriyorum. Allah'a ve Resulüne itaat edin, birbirinize düşmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Değerli kardeşlerim, camimizin ihtiyaçlarından dolayı namazdan sonra inşallah yardım toplanacaktır. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: "Ettâib minez-zembi kemen lâ zembe leh. Estağfirullahel azim."